Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli canlar, Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepinizin üzerine olsun. Efendim, konumuz Alevilik İslam'ın özüdür. Ancak bu konuyu ikiye bölüp iki ayrı yoldan anlatmayı uygun bulduk. Bunun için iki ayrı video hazırladık. Bu videomuzda Alevilik İslam'ın özüdür konusunu Ehl-i Beyt'e esas alarak yapacağız. Diğer videomuzda ise İmam Ali'yi esas alarak yapacağız. Önce bir iki hatırlatma yapalım. Ali İmran suresi 19. ayette ne buyuruyor? İnne dine indallahil İslam. Yani Allah katında din İslam'dır. 85. ayetinde ise ve men yebtagi gayrel İslami dinen felen yukbele minhu. Yani İslam'dan başka her kim başka bir din ararsa asla ondan kabul edilmez. Bu iki ayet ve daha benzerleri bize neyi gösteriyor efendim? Allah'ın tek bir dini olduğu, onun da İslamiyet olduğu ve bütün peygamberlerin bir tek dini İslamiyet'i anlattığıdır. Çünkü İslam olmak ne demekti efendim? Allah'a teslim olmak demekti. Kur'an'da buna işaret eden pek çok ayet olduğu için daha fazla örnek vermeyeceğiz. Ancak İslam dini peygamberlerin tebliğ ettiği saflığında kalmamıştır. Çünkü inananların aralarına daima inanmayanlar sızmış ve kendilerini dindarmış gibi göstermişlerdir. Bunlar ne diye adlandırılıyor? Münafık diye. Bakara suresi 14. ayetinde böyle kişilerden bahseder. Der ki: وَإِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا اِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا اِنَّا مَعَكُمْ اِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Yani inananlarla karşılaştıklarında inandık derler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında ise bizler sizinle birlikteyiz, biz ancak onlarla alay etmekteyiz derler. İşte bu nedenle Araf suresi 29. ayetinde Allah bizi uyarır, der ki: Kul, de ki, emere Rabbi bil kist, Rabbim adaleti emretmiştir. Ve akimu vucuhakum inde kulli mescidin ved'uhu muhlisine lehu din. Yani Rabbim adaleti emretmiştir ve her mescitte, her ibadethanede yüzünüzü dosdoğru Allah'a yöneltin. Dini onun için halis kılarak. Şimdi ne demek bu? Yüzünüzü Allah'a yöneltin, yani saf ve temiz bir kalple Allah'a ibadet edin. Dini Allah için halis kılın. İşte bu cümle önemli. Dini Allah için halis kılın, yani dine bidatleri karıştırmayın. Münafıklar ve cahiller tarafından dine sokulan şeyleri dinden ayıklayarak Allah'ın saf ve temiz yoluna tabi olun. Bunlar ve benzeri ayetler bize neyi gösteriyor? İslam dini içerisine Onun saflığını bozan pek çok ayetlerin girdiğini, ancak aynı zamanda İslam dini içerisinde hakikati temsil eden bir öz, bir cevher bulunduğuna işaret ediyor. Nitekim En'am suresi 161. ayetinde şöyle buyuruyor. Kul inneni hedani rabbi ila siratin mustakim dinen kıyamen millete İbrahim hanife ve ma kana minel müşrikin. De ki Rabbim beni dosdoğru bir yola, Hanif olan, yani saf, katıksız olan, Hanefi mezhebiyle karıştırmayın efendim. Hanefi mezhebi Hazreti Muhammed'den 150-160 yıl sonra ortaya çıkmıştır. Hanif olan, bu Hazreti İbrahim döneminden binlerce yıl öncesinden bahsediyor. Hanif olan, saf, katıksız İbrahim'in milletine, dinine iletti. Rabbim beni dosdoğru bir yola, hanif olan, saf, katıksız İbrahim'in dinine iletti. İşte Kur'an'da buna benzer pek çok ayet var. Neye işaret ediyor bu? İslam dininin içerisinde bir öz olduğuna, saf, temiz, katıksız bir öz olduğuna işaret ediyor. Peki, İslam'ın içerisine gizlenmiş olan bu saf dine nasıl ulaşacağız? Tabii ki İslam dininin saf temsilcileriyle. Peki bu saf ve temiz temsilciler kimlerdir? Onları biz tespit edebilir miyiz? Efendim, hayır. Çünkü insanların nasıl lider seçtikleri günümüzdeki siyasileri seçmelerinden bellidir. O halde çözüm ne? Efendim tabii ki Allah kelamı Kur'an-ı Kerim. Ne diyor Ali İmran suresi 33 ve 34. ayetlerinde? İnna Allah astafa Adem ve Nuh ve ale İbrahim ve ale İmran alel alemin zurriyeten ba'duha min ba'd vallahu semi'un alim. Yani Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim'in ailesini, soyunu, İmran ailesini, soyunu seçmiş, saf kılmış ve alemlere üstün tutmuştur. Birbirinden gelen bir soy olarak, zürriyet olarak Allah semi'dir, alimdir. Demek ki Allah'ın saf temiz yolunu temsil edecek olanlar Hazreti Adem'den başlamak üzere peygamber soyudur. Çünkü Allah onları tüm alemlere üstün tutmuştur. Efendim Allah tarafından her dönemde kesintisiz olarak peygamberlerin gönderilmesinin nedeni insanlar tarafından dine sokulmuş bozuklukları ayıklamak ve Allah'ın hanif yani saf ve temiz dinini açığa çıkarmak içindir. Bu saf ve temiz dini temsil etmeleri, insanlara öğretmeleri için de Allah peygamberlerin zürriyetini korumuş, saf tutmuştur. Evet, bu görev seçkin peygamberlerin soyuna aittir. Ancak peygamber soyundan gelen herkes saf mıdır? Temiz midir? Bu göreve ehil midir? Tabii ki hayır.
Tıpkı Hazreti Adem'in oğlu Kabil gibi, Hazreti Nuh'un oğlu Ham gibi peygamber soyundan olup da iblis yolundan gidenler olmuştur. Peki bu durumda peygamber soyundan olup da gerçek anlamda saf ve temiz olanlar kimlerdir? Tabii ki bunu tespit etmek için ne yapacağız? İslam dininin anayasası Kur'an'a, hiç kimsenin itiraz edemeyeceği Kur'an'a başvuracağız. Şüphesiz efendim insanların hidayeti için indirilmiş olan Kur'an, insanların doğru yolu bulmaları açısından büyük önem arz eden bu konuyu pas geçmiş olamaz. Nasıl ki peygamber soyunun saf temiz olduğunu bizlere bildirmişse, peygamber soyundan da en son temsilcileri bizlere mutlaka bildirmiştir. Nitekim Ahzab suresi 33. ayetinde ne diyor? İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yutahhirakum tathira. Kuşkusuz Allah yalnızca siz ehl-i beytten, yalnızca siz ehl-i beytten, başkasından değil. Yalnızca siz ehl-i beytten her türlü kiri, kötü fiili gidermeyi ve sizi tahir, tertemiz arı kılmayı irade ediyor. Yani peygamberlerin saf temiz soyunun son temsilcileri ehl-i beyttir. Peki ehl-i beyt dediğimizde peygamberin tüm ailesi bu işin içerisine girer mi? Tabii ki hayır. Çünkü tıpkı Hazreti Adem'in tüm ailesinin, Hazreti Nuh'un tüm ailesinin saf olmadığı gibi Hazreti Muhammed'in tüm ailesi de saf değildi. Örneğin amcası Ebu Leheb Kur'an'da lanetlenmiştir. Bu nedenle Hazreti Muhammed Ehl-i Beyt'in kim olduğunu net bir şekilde açıklamıştır. Açıklamıştır ki insanlar hidayet rehberlerini tanısınlar. Şayet bunu yapmasaydı peygamberlik görevini zaten tam olarak yerine getirmiş olmazdı. Çünkü peygamberlerin görevi insanları çelişkide bırakmak değil, onların yolunu netleştirmektir. Efendim Ahzab suresinin 33. ayeti, Tathir ayeti Ümmü Seleme'nin evinde inmiştir ve Hazreti Muhammed bu ayet indiğinde Hazreti Ali'yi, Hazreti Fatima'yı, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i bir örtü altına alıp şöyle buyurmuştur. Allah'ım bunlar benim ehli beytimdir. Bunlardan kiri yani kötü fiilleri gider ve onları tahir, tertemiz arı eyle. Efendim demek ki ehl-i beyt kimmiş? Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Demek ki Allah'ın 124 bin saf, temiz, seçilmiş soydan birbirinin zürriyeti olan peygamberler aracılığıyla binlerce yıl insanlara tebliğ ettiği İslam dininin özünü yine peygamberlerin saf ve temiz soyundan gelen ve Allah tarafından Ahzab suresi 33. ayetinde saf ve temiz oldukları ilan edilen Ehl-i Beyt'ten, yani Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den öğrenebiliriz. O yüce dini, o saf dini ancak onlardan alabiliriz.
Tabii ki Hazreti Muhammed sadece Ehl-i Beyt'in kim olduğunu açıklamamış. Onların faziletlerini ve İslam dini içerisindeki konumlarını da açıklamıştır. Peygamberin bu açıklamaları kendi şahsi görüşleri değildir. Allah'ın emriyledir. Çünkü Necm suresi 4. ayetinde ne buyuruyor? Efendim, o ancak ve ancak Allah'ın emri vahiy ile konuşur. Kendi havasına göre konuşmaz. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Efendim işte ancak ve ancak Allah'ın emri ve iradesiyle konuşan o yüce peygamber şöyle buyurmuştur. İc'alu ehle beyti minkum mekânel ra'si minel cesed ve mekânel ayneyni minel ra's fe innel cesede la tehdi illa bir ra's ve la yehtedir ra's illa bil ayneyn. Yani sizin yanınızda ehli beytimin konumu, başınızın vücudunuzdaki konumu ve gözlerinizin de başınızdaki konumu gibi olsun. Şüphesiz baş, vücut başsız, başta gözleri olmaksızın yolunu bulamaz. İşte ehl-i beyt bu kadar önemli. Yine efendim o yüce peygamber şöyle buyuruyor. İnnemâ meselu ehli beyti fîküm kemeseli sefîneti Nuh. Men rakibaha neca ve men tehallefe anha garika. Ve meselu babi hitta men dehalehu neca ve men lem yedhulhu helek. Yani ehli beytimin içinizdeki misali Nuh'un gemisi gibidir. Bu gemiye binen kurtulacak, bilmeyen boğulup gidecektir. Ve onların misali örneği hitta, yani mağfiret kapısı gibidir. Her kim o kapıdan girdiyse kurtulmuş, girmeyen ise helak olmuştur. Efendim dikkat edin, Ehl-i Beyt'e tabi olan kurtuluyor, tabi olmayan helak oluyor. Efendim Hz. Muhammed yine şöyle buyuruyor, diyor ki Ehl-i Beyt'in benden sonra hidayete erdiricidir. İnne ehle beytil hudatu ba'di. A'tahumullah fehmi ve ilmi. Allah onlara benim anlayışımı, benim kavrayışımı ve ilmimi vermiştir. Benim doğamdan, benim özümden ve huliku min tineti. Benim doğamdan, benim özümden, benim nurumdan yaratılmışlardır.
Feveylun lil munkirine hakkahum min ba'di.
Vay haline benden sonra onların hakkını inkar edenlerin ve onlarla bağımı koparanların diyor. Allah onları şefaatime nail eylemesin. La enalehumullahu şefaati. Allah onları benim şefaatime nail eylemesin. Efendim peygamber sadece Ehl-i Beyt'i tavsiye etmekle yetinmemiş, ayrıca onlara karşı düşmanlık yapılmaması konusunda da insanları uyarmıştır. Şu hadis pek çok şey içinde barındırıyor. Diyor ki: İnna Allah harramal cennete ala men zalama ehli beyti ev katelehum ev a'ana aleyhim ev sebbehum. Allah ehli beytime zulmeden, onlara karşı savaşan, düşmanlarına yardım eden, yani veyahut onları lanetleyen kimselere diyor cenneti haram kılmıştır. Allah ehli beytime zulmeden, onlara karşı savaşan, düşmanlarına yardım eden yahut onları lanetleyen kimselere cenneti haram kılmıştır. Efendim, ehli beyte karşı savaşana niçin cennet haramdır? Çünkü ehli beyte karşı savaşan doğrudan Allah'ın dinine savaş açmıştır. Ehli beyte kasteden doğrudan hidayet yoluna, Allah'ın doğru yoluna kastetmiştir. Bu ise senin doğru yoluna oturacağım, insanları yoldan çıkaracağım diyerek Allah'a karşı savaş açan iblisin davranış biçimidir, iblisin yoludur. Efendim, bu ve buna benzer pek çok hadis var. Ancak aklı olan için bu hadisler yeter de artar bile. Sonuç olarak, madem ki Hazreti İbrahim'in Hanif dini, Allah'ın saf ve temiz dini, ancak Allah tarafından hatalardan masum kılınmış, kutsanmış peygamber soyundan alınabilir ve bu mukaddes soyun son temsilcileri de Ehl-i Beyt'tir. O halde Ehl-i Beyt'e, Allah'ın seçkin kıldığı bu mukaddes rehberlere tabi olan Aleviler de Allah'ın seçkin kullarıdır. Efendim, madem ki Ehl-i Beyt kurtuluş gemisidir, o halde kurtuluşa erenler Ehl-i Beyt gemisine binen Alevilerdir. Madem ki Ehl-i Beyt vücuttaki baş, baştaki göz gibidir, hidayet yoludur. O halde hidayete erenler Ehl-i Beyt yolunda yürüyen Alevilerdir. Efendim, madem ki Allah ve Resulü Ehl-i Beyt dostlarının dostu ve düşmanlarının düşmanıdır ve Ehl-i Beyt sevgisi Kur'an'da farz edilmiştir. O halde Allah'ın velileri, Allah'ın dostları Ehl-i Beyt aşkıyla yanıp tutuşan, etleri, kanları Ehl-i Beyt sevgisiyle yoğrulmuş olan Alevilerdir. Allah bizleri bu yoldan ayırmasın.